Brightness ve contrast yani image menüsü komutlarından görsellerinizin parlaklık ve zıtlık ayarını düzenlemek için kullanmanız gereken menü ayar Brightness and Contrast menüsüdür. Image Adjustment yolu izlenerek, yani tam olarak buradan Adjustment yolu izlenerek Brightness and Contrast seçeneği seçilir. Karşınıza böyle bir panel çıkar. Bu panel üzerinden Brightness çubuğunu sağa doğru çekerek görselin parlaklığını arttırırsınız. Tam olarak böyle. E, kontrast çubuğunu e, sağa çekecek olursanız renk zıtlıklarını, doygunluğunu arttırmış olursunuz. Use Legacy seçeneğine tıklayarak mevcut işlemin şiddeti genel olarak arttırılmış olur. Preview seçeneğiyle kullanarak işlemin ön izlemesini görmek mümkündür. Bakınız, böyle anlamamız için, bunu daha iyi anlayabilmemiz için şöyle yapalım. Tam ortadan bir yerden, şu güneşin olduğu yerden bir yerden alalım. Image Adjustments, Brightness and Contrast. Bir tarafın ışığını açalım. Rengini alalım. Bakınız, aradaki fark çok keskin bir biçimde belli olmuş oluyor. Bir diğer özelliğimiz ise burada e, Hue and Saturation dediğimiz özelliktir. Onu da anlamak için şu görsel üzerinden gidelim. Görsellerin belirli bir kısmının veya tümünün renk doygunluğunu, renklerin tonunu veya zıtlık, parlaklık gibi temel özelliklerini ayarlamak için kullanılan menü Hue and Saturation menüsüdür. Image yolu izlenerek buradan Adjustments ve Hue and Saturation ki kısa yolu Kontrol Urfa'dır. Buna tıklayarak karşımıza çıkan menüde Presets yazan kısımdan, yani tam olarak bu bölmeden e, kullanıcılara sunulmuş hazır renk ayarları verilebilir. Master yazan bu kısımdan e, açılan menüden hangi renk tonları üzerinde işlem yapılmak istiyorsa o ton seçilir. Hue renk tonu bu bölmeden belirlenir. Saturation doygun renkleri daha baskın hale getirir bu bölme. E, lightness dediğimiz kısım parlaklığı arttırır e, ve ışık oranını, beyaz dengesini arttırır. Colorize dediğimiz bu kısım ise, şöyle okla gösterelim. Colorize dediğimiz bu kısım ise tüm renklerin birbirlerine yakın renk tonlarına dönüştürülmesini sağlar. İstenen renk tonlarını ise e, burada buradaki damlalık araçları ile e, sağlayabilirsiniz. Tabii ki son olarak da şuradaki preview seçeneği de ön izleme kutucuğumuzdur. E, bakınız bunu anlamak için de şöyle bir görüntü üzerinden gidelim. Halılarımıza, renklerimize, kilimlerimize bakınız. Bakın renk tonlarının nasıl değiştiğini basit işlemle görmüş olursunuz. Şu anda böyle ama az önce bu renkteydi. Yani renkleri ters düz zıtlık ayarı üzerinden oynamış olduk.